Adam ineğini sattı geldi maça giderdi yani o derece. Yani ineğini satardı kapıda, derdi ki ya ben rahmetli babam tütün sattı. Köyde tütün sattı. Dedi ki al oğlum şu örneğin 20 lira, o zaman 10 lira 5 lira 20 lira işte baba dedim sen ver ben bir şey yemeyeceğim, ben maça gideceğim. Maça giderdim maça. Babamdan parayı alırdım öyle 3 lira 5 lira o zaman parası. Stada giderdim maça, akşam üzeri çıkardım işte ki orada bir araba bulup gelirdik buraya yani. Yani buranın seyircisi gerçek bir seyircidir bizim Trabzon. Futbolu bilen bir kişidir bizim Trabzonsporlar. Yani Trabzon taraftarı futbolu okur. Beni yense yani Trabzonspor yenirse oynat yenil. Ama oynamazsan seyirciyi küstürürsün. Oyna kardeşim sen çık sahaya topunu oyna. Hakemi de yen. Trabzonluyum.
Ve koyu bir Trabzonspor taraftarısın.
Evet, iyi bir Trabzonspor taraftarıyım.
Peki Trabzonspor'un gidişatı, geldiği nokta ve önümüzdeki tabii zorlu bir Eyüp maçı var.
Eyüpspor maçı var.
Düşüncelerini alalım değerli abim.
Vallahi bu gidişatı fena değil. Görünüşü güzel.